Bir arkadaşım Müslüman olduğu halde kiliseye gidip dua etmiş. Kiliseye gitmek günah mıdır?
Yani şimdi şuna, bu da sıyırma işaretlerinden biri. Niye kiliseye gidiyor? Hani Cansız Hoca'ya sordular, tuvalette sakız çiğnemek günah mıdır diye. <laughs> Hoca, Cansız Hoca tutamazsın. Günah değildir dedi ama uzaktan gören onu aynen söyledi, ben burada tekrarlayamam. Başka bir şey zanneder. Onun için dedi çiğneme kardeşim. Lafa bak ya, tuvaletten çık öyle çiğne. Şimdi bunun da kilisede ne işi var?
Hocam belki geçiyordur, girmiştir dua, ne bileyim ben ne için.
Efendim her yerde dua edilir, hiçbir engel yoktur. Kilisede namaz da kılarsın.
Merak etmiş hocam. Belki de içeri girip bakmak istiyor nasıl bir yerde.
Ama yani
Girmişken de bir mum yakıp.
mum niye yakıyor? İslamiyet'te mum yakma diye bir dua yok. Mum yakamaz.
Ya girmiş oraya bakmış yapmış yani ne bileyim ben.
Yakar, oradakilere saygı olur.
Ben de şey değilim ki ne yazıyorsa onu okuyorum.
Tabii, e tamam, bunu niye soruyor bana o zaman?
Hocam niye kızıyorsunuz ya?
Yani kuşu gitmiş haçın üstünde pislemiş halde yakalamışlar. Demişler ki gel buraya bakalım. Suç işledi. Demiş ki ya haçın üstü, ben Müslüman kuşum demiş. Haçın üzerinde yaparım. O zaman demiş Müslüman kuşsan kilisede ne işin var? Hristiyan kuşsan haça niye pisledin? Şimdi bununki de bu.
Hocam belki ibadet etmek, o da Allah'ın evi, o da Allah'ın evi olaraktan düşünüyor olabilir.
O zaman bana sormasın, saçmalığını kendi yürütsün.
Gitmesin mi yani, olmaz mı?
Evet, ben dua edeceksem kiliseye gitmem.
Hiç gittiniz mi hocam?
Çok gittim.
<laughs>
Çok gittim ama dua etmek için gitmedim.
Niye gittiniz o zaman?
Ya Hristiyan arkadaşlarımla gezideyiz, bilmem toplantıdayız, bilmem nedeyiz.
Ama gitmekte bir beis yok yani.
Niye gitmeyeyim? Benim Hazreti İsa'ya gıcığım mı var? Gayet tabii giderim.
Hayır yani gidebilir.
Ama ben Müslüman adamım. Ben niye gidip kilisede ikonların önünde dua edeyim?
Şimdi hani öyle de söylemek lazım tabii ki. Ee, yani gidilebilir, ziyaret edilebilir ama hani dua...
Gayet tabii canım. Bizim Hazreti İsa'ya saygımızı ifade etmemizin hiçbir sakıncalı tarafı olamaz. O da bizim efendimizdir. O da bizim yüce peygamberlerimizden biridir. Biz Hristiyanlar gibi tekelcilik yapmayız. Tamam ama Hazreti İsa devri bitmiş, Hazreti Muhammed gelmiş. Şimdi biz ibadetlerimizi onun gösterdiği şekilde yapalım.